Oyun Fatih'e kadar hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale'deyiz. Ünlü teorisyen Zülfikar ve canım oğlum Aybo burada. Evet şu an... Lan niye patlamıyor bura? Ha patlıyor.
Aa bir şey oluyor.
Aa
Oo!
Ne oluyor lan?
patladı. Oh!
Bu ne lan?
Aa! Bu ne kanka şimdi?
Oha.
Rift.
Abi evet galiba.
Niye böyle bir şey oluyor?
Turuncu Rift. Hocam yeni varyant.
Oraya mı gideceğiz?
Yeni varyant burada. Event sırasında neler olacak? Bütün spoilerları Dinçer abiden aldık. Emir'le birlikte getirdik arkadaşlar. Dinçer at gmail nokta com'dan bana bugün bir mail geldi. Ve bu gelen mailde event sırasında neler olacağını göreceğiz. Arkadaşlar şimdi şey atlayın. Şuradaki eve atlayın. üç dört tane silah bulup kurdu vurmaya gideceğiz. Hikayede Emir ne oldu? Daigo portalı açtı. Bak aşağıda portal var. Baron normalde biliyorsun hani trenin üstünde falan geziyordu.
Evet.
Lokasyon dönüyordu. Şu an Baron Daigo'nun yanında. Görev neydi? Daigo ile Baron'u bul. Bulduk, buradalar. Şimdi portaldan içeri girmeye çalışacaklar. Event sırası ne olacak bilmiyoruz. Şu anda arkadaşlar turuncu. Biz bu renge çok aşinayız Drift'ten, Tilki klanından. Şu anda arkadaşlar orada bir rift açıldı. Ve müzik eventlerinde de bize veren spoilerlarda şöyle bir spoiler var. Ee, bizim savaş otobüsü var ya bizi bırakan. Akbil bastığımız. İşte o otobüs arkadaşlar. Bütün riftlere girme sesi geliyor. Yanıma gelin, slot var, fullenelim.
Tamamdır.
Bekliyorum hepinize. Lootunuzu yapın, gelirsiniz. Hemen gidip vurmamız lazım.
Tamam.
Vuruyorlar şu an. Orada bu arada inşa atılmıyor. Dikkatli olun. Arkadaşlar çok güzel bir evente doğru gidiyoruz efendim. Çok güzel bir yayına doğru gidiyoruz. O yüzden hepinizi yayınımıza bekleyeceğiz arkadaşlar. Event günü ne zaman olacağı tam belli değil. Şunu aç. Yakın tarihte zaten mini bir event olmayacak ama bunun varyantlarını arkadaşlar geçire geçire gideceğiz. Abi elimizde ne varsa yeter bize. Gel. Gel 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 Zülfü, hiç uğraşma.
Aynen abi bas.
Zülfü.
Tamam. Trambolin atayım mı? Aa, nereden çıkışı buranın?
Yok yok gerek yok, gel. Abi bu ne? Bu nasıl bir kostüm?
Geldim abi.
Bu ne? Ha bu nedir lan?
Abi çok mükemmel.
Lan koş lan!
<laughs> Dur abi şunu alayım.
Abi dur. Heh.
Hadi yürü yürü yürü. Öldü gitti balon. Ha. Madalyon gidiyor. Emir hazır mısın hocam? Bu arada içeride build atılmıyor.
Hazır, ne yapacağız?
Dışarıdan vuracağız. Aa alıyorlar. İnin burada. İnin inin inin.
Koş koş.
Build atamıyorlar. Buradan vurun. Öldü.
Salaklar.
Bir kişi daha var.
Kurt o kurt. Ha şunu vur. Nice. Kurdu vurma.
Düştü.
Portala bakın. Kurta vurma, portala bak.
Adam.
Gördün mü?
Tamam.
Buradan içeri girmeye
Oha.
Oha, ne yapacağız?
çalışacaklar. Tamam bu kurdu vuracağız şimdi. Şu an vurabiliriz. Uy şekle bak. Vur bak Daigo ne diyor.
Av yapıyor.
Bak Daigo ne diyor bak.
Öldü.
Daigo ne diyecek. Planlarım sekteye uğraması can sıkıcı hale gelmeye başladı.
Tamam.
Baron öldü çünkü. Baron bunu koruyor.
Bize mi sıçacak şimdi?
Bu portalı açarken Baron bunu koruyacakmış. Kendi alfa ekibiyle.
Ölüyorum.
Ölmezsin. Ben buradayım.
Düşman.
Abi düşman.
Atılıyor. Şu an, şu an
seksen dört öldü.
Ben giriyorum.
bu atılıyor. Şu an bu atılıyor.
Tamam evet yani o ölünce atılıyor.
O da düştü.
Bunların hepsi madalyona gelmiş. Helal reis. Tamam all down.
Nice.
Arkadaşlar yayın yapamıyorum. Çok soranlarınız var. Altyapıdan bir sorun var bilmiyorum. YouTube'dan kaynaklarım çok kasarak gözüküyor size. O yüzden yapamadım. Ee, ama yapacağız. İnşallah hafta içi yayınlarımız olacak. Ee, ben de internet altyapısını çözmeye çalışıyorum arkadaşlar. Dün aradım, biraz bağırıştık falan filan. Nerede abi adam? Abi portal burası.
Abi önümde. Öldü.
Tamam adamsın. Direkt devam kanka, madalyonları toplayalım. Gel abi hemen şeye gidelim. Scorpion'a gidelim.
Gel abi Scorpion'a.
Ben bunu atayım mı?
Trambolini atabilirsin evet. Şu an lazım.
Adam mı sıkıyor?
Gel abi gel. Sıksın.
Adam sıkıyor, bilginiz olsun.
Vallahi ama. Gel gel hocam, hiç sola gitme.
Sıksın ya, boş ver.
Gerçi sola gideceğiz lan.
Tamam.
Yine onların oraya gideceğiz. Tamam devam et, bir tane araba bulalım. Arkadaşlar event gecesi bakın portalın varyantları değişmeye başladı ve yukarıda şu anda aşama kaçtayız bilmiyorum şu an.
Tamam.
Ya altı ya yedi olması lazım. Ee, Star Wars'un bir gezegeni gözükecek demiştik arkadaşlar. O da geliyormuş. Bakın o da geliyor. E peki ana bir event olacak mı şimdi? Önemli olan soru bu. Fortnite bu salı sayacı getirebilir. Çünkü ayın kaçı arkadaşlar? yirmi. Veyahut da son e, dört gün kala da getirebilir. Gel gel hocam şunu da alalım.
Gidiyorum.
Son dört gün kala da getirebilir arkadaşlar. Onun hakkında bir bilgimiz yok.
Dayan abi geldik.
Tamam tamam. Sıkıntı yok abi. Şoför kaldı. Şoförü vuralım yeter kardeşim. Şoförü vuralım yeter.
kırk sekiz vurdum şoföre, bilginiz olsun.
Girmiyor ki. elli iki vurdum şoföre.
Vallahi Rift'in olayı çok farklı.
Termitim yok. Heh varmış.
Alıyorum.
Koydum.
Bu madalyon çok iyi ya. Hızlı hızlı gidiyor. Tamam hızlı hızlı gidiyor. Nice. Yapıştır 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 yapıştır. Nice hocam. Tam buradan gelecekler. Hadi abi yapıştırın. Arkadaşlar e, bu eventten sonra tamamıyla bir Star Wars sezonuna geçiyoruz. Geçen videomuz güzel izlenmiş. Teşekkür ediyorum. Ee, bakalım neler olacak. Hep birlikte göreceğiz ve Star Wars sezonları Battle Pass'i içerik Pass'i full gelmişti zaten bu zamana kadar ama ilk defa bir full sürüm. Siz oynayın hocam. Benim main'im var zaten. Full sürüm olarak gelecek. Hadi gidelim. Basın hocam. G altmış beş burada. Gel abi G'ye binelim hemen.
Tamam.
Abi sunucumuzda da herkese bu arabayı verdik ha.
Aynen.
Şehirde full bu arabayı görüyorum. Bir gün siyah renge sor. Atla baba. Arkadaşlar şimdi bir yere daha gideceğiz. O yer neresi? Kurt. Ee, benim artık teorim şu. Biliyorsunuz kurt heykelinin canlanabileceğini söylemiştik sizlere hatırlarsanız. Ve kurt heykelinin canlanması belki de Midas'ın e, altına hükmedebilen bir karakter. Eşek kulak Midas biliyorsunuz. Aslında bilim kurguda e, teoride böyle geçiyor bu. E, bakalım neler olacak, neler bitecek. Event gecesi göreceğiz. Çünkü hikaye çok güzel. Bak çok güzel bir hikaye. Çünkü Daigo e, Baron'un Merkez Bankası'ndaki külçelerini alarak kendi gücünü, yapısını kullanarak maskeli Mera'da bir tane maske yaptı. Shogun'un gücünü de kullandı. Ama biz hangi gücü kullanarak Shogun'u yendik? Sıfır noktasının gücünü. Abi adam bot lobu diye bir v dört girmiş. E-sporcu zannediyor kendine. Tamam.
İndi indi, bir tane daha indi, bir tane daha indi.
Bunun arkadaşlar geldi, bilginiz olsun. Mermi değiştiriyorum aslında.
Beni attı. Ya bu yeni yetmeler şu sopayı kullanıyor ya.
Öldüm. Ölüyorum.
Adamın canı bir.
Benim de canım bir. Çatıdaki adam, çatıda adam var.
Neden yiyorum?
Öldü. All down.
Nice.
All down.
Nice. Zırhtayım.
All down. Korktum ha. Öleceğiz zannettim bir an.
Ben ölüyordum.
Yok yok ölmeyiz abi, merak etme.
Evet, sen ölseydin bitmişti hocam zaten. Hocam bunlar var.
Estağfurullah.
Gelin buraya.
Şunlar var. Ben fondipteyim ya. Sıkıntı yok arkadaşlar.
Fıçı atarım isteyene. Ayberk fıçı atayım sana.
Yok ben basıyorum burada hocam.
Bu arada uzun zamandan sonra teori yapabileceğimiz bir sezon geldi. Çünkü çok argüman var. Ne? Kurt var, Daigo var, Baron var, Midas ve Jonesy, Umut, hatta Karagül tarafı var. İblis ininde şu anda Jonesy var. Bakın oraya gitmek istiyorum çünkü gelin hocam atlayın. Şunları vuralım hemen.
Tamam abi geliyorum.
Tamam.
Scorpion al almayacağız mı?
Ee, onu alıyorlar büyük ihtimalle zaten, gidelim. Gel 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 gel.
Hadi gidelim. Hadi bu.
Onu alıyorlar, onu alıyorlar kanka. Anti attık. Yakın girmiyorum, uzaktan direkt fighting.
Tamam.
Evet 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 evet. Şurada inelim. Şu tepelikteyim.
Solda fight var.
Gel.
Öldü.
Tamam.
Nice. Nereden yiyoruz? Arkadan mı yiyoruz?
Bunlar yeni yetme oyuncu. Bas abi.
Arka yiyoruz.
Abi arkada şey var zaten, gelin.
Gördüm.
Gel abi gel abi gel abi gel. E bu adam nerede? Şuraya vurunca mı geliyordu? Gelin hocam, dalıyorum.
Tamam abi geliyorum abi.
Dur abi bekle geliyoruz. Dayan. Fightlama istersen.
Uy geldi reis. Çok güzel ya. Bu sezon hakikaten güzel bir sezon oldu.
Sen orada mısın? Evet abi.
Mahmut değil mi? Bir tık daha hareketli bir sezon olabilirdi ya.
A R mermim bitti ya.
Ben atarım abi.
Harbi harbi ben...
Emir bu senin işin kanka. Gel vur şunu.
Dur abi geliyorum dur geliyorum bekleyin. O benim hasmım da.
Tepemin tasını attırma. Tamam. Neymiş bu? Bu ne işe yarıyor?
Abi A R mermisi attım abi gel.
A R mermisi alırım. Adamsın.
Zaten Mahmut tabancası at.
Şöyle.
Bende var, bende var. Baron'unki var. Tamam. Gel hocam soldan gidelim.
O zaman S M G'nin Mahmut tabancası olayım.
Hemen şeye gitmemiz lazım. Johnsy'ye orada yeni bir e, şey gelmiş olabilir. Trambolin atıyorum arkadaşlar.
Tamam.
İblisine doğru gideceğiz, tamam mı? Şuradan devam.
Fight var ha güneybatıda. Güneybatıda fight.
Gel abi gel, boş ver fight'i gel. Gel gel direkt şuradan. Araba mı?
Araba geldi lan bize.
Arabayı alalım, arabayı alalım.
Araba.
Gel, arabaya ihtiyacımız var. Vur şu adamı. Sub-Zero geldi, bize geldi. Kanka yapıştırdın. Bindim arabasına.
Araba kazma bug'ı yaptım. Kazma bug'ı yaptım.
Yaptın mı?
Aynen yaptım. Vuruyorum şu an.
İndi. İndi arabadan.
Birini de öldürüyorum. Ben de öldürüyorum Emir bunu.
İnmedi.
Sen git.
Öldü bu öldü.
İndi ikisi.
Tamam. Oo çok kötü yedim.
Bir.
Kazma bug'ı onu da yaptım. Öldü.
Tamam. Ben arkadan yedim bu arada, bilginiz olsun.
Helal oğlum. Aha loot'a bak. İzbandut'un mitralyözünü aldım.
Tamam. Düşman geldi.
Şunu harcayalım da küçük zırh al.
Düşman.
Öldü.
Öldü.
Nice. Beni bu arada arkadan çok fena vurdu bana. Aim'i iyi bir adam var.
Bu arada itemlerim full mighty ya benim.
Çok benim de benim de.
Her şey çaldım bana Emir. Geliş yazsana.
İzbandut'un mitralyözü gelişmiş darbeli street tüfek. Ne istiyorsun Ayberk?
Şey attım yine.
Şunu atalım. Heh, bunu atın. Hocam arabayı alalım. Araba neredeydi? Patlamadı değil mi?
Burada bak.
Gördüm. Gördüm gördüm. Şimdi John C ile arkadaşlar bakın çok argüman var. Bakın çok argüman var. John C'nin N P C'si ile Midas'ın N P C'si aynı haritayı tutuyor şu an Lama. Çünkü işbirliği yaptık dedi Midas. Bir de John C kimle işbirliği yaptı? Umut'la beraber Karagül. İblis'in oradaki arkadaşlar sıfır noktasının gücünü biz o N P C'den aldık. Şimdi bunlar eventte işe yarayacak mı? Yani bunları eventte görecek miyiz? Genellikle Fortnite bunu yapmıyor. Belki de çok klişe arkadaşlar. Daigo gene içeri girecek. Ama şöyle bir durum var. E, Yeşim'i biz bu portaldan çıkarttığımızda bundan önceki sezon. Ne dedi Yeşim? İçeride kara bir adam var. Yani o adamı on kişiyi yenmek imkansız. Bazıları Ceno dedi vesaire. Bence Star Wars'taki e, Falfanito, yani başrol karakteri, kötü karakter. Çünkü Star Wars'un yeni sezonunda bir hikaye yazdılar. O hikayede arkadaşlar Marvel gibi. Yani iyilerin ve kötülerin savaşını göreceğiz. Çünkü bu Falfanit dediğimiz olay.
Abi bir duralım, bir tane bug görmüştüm de.
Nerede hocam?
Bir duralım. Şu arabanın içine giriyorsun.
Hemen bakalım. Tamam.
Bin abi.
Ha, gördüm onu ben, evet.
Ayberk arkasına geçip sağ tık sağ tık sağ tık spamlayıp biz uçacağız. Ayberk geç arkaya, bekle ben deyince.
Spam. Ya abi şunun tipe bak.
Hazır mı? Tamam.
Spamla.
Spamla spamla.
Spamlayayım mı?
Spamla.
Sağ tık. Ayberk ileri doğru ileri doğru ileri doğru.
İleri doğru oğlum.
Hayır, arabanın önüne doğru.
Ha tamam
Arabanın
Geri doğru değil.
pardon pardon.
önüne doğru oğlum.
Ha. Bize doğru lan.
Spamla.
Bize doğru.
Tamam, öne doğru, arabanın önüne doğru. Arabanın önüne doğru.
Ha pardon.
Gideceğiz ya böyle.
Allah cezanı vermeyin senin. Ha. Tamam hocam. beş saate belirlemelere göre iblisinle gidebiliriz.
Böyle bir böyle bir bug da abi işte.
Tamam. Allah senden bin kere razı olsun hocam. Ben gidiyorum.
Ayberk dur oğlum, dur dur.
<laughs> Allah'ım kimlerle oyun oynuyoruz yarabbim yarası.
Ha şimdi. Havadayken yapacaksın, anlamadın mı?
Sağda fight var bu arada.
Emir havadayken yap diyorsun da. <chuckles>
Hocam hemen bir iblisinle gitmemiz lazım. Ağzı John C beni çağırıyor çabuk.
Elbise ne tarafta?
Bu tarafta.
Şurada trambolin var. Gelin atalım.
Oğlum indirdin bizi ya.
<chuckles> Trambolin var gelin.
Abi zaten arabanın canı yoktu ki, iki mermi patlayacak.
Tamam tamam. Gel hocam gel, devam et Ramone. Devam et Ramone.
Abi bu sim seni gel.
Gel abi.
Bu benim attığım trambolin lan.
Aynen gel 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 gel. Direkt şuradan ilerleyelim. Sağımızda solumuzda adam olabilir. Dikkatli olun.
Tesla arabası var. Abi Cybertruck arkada.
Nerede?
Hani?
Aa adam adam
Duydum.
Bana destek lazım, bilginiz olsun.
adam adam.
Yusuf mu lan bu? Oo, bunlar profesyonel sporcu galiba.
Birisi canı az, birisi canı az.
Aşırı iyi vurdum.
Beyaz diyor bir tanesi, haberin olsun.
Bir de build atıyor ya.
Biri düştü, biri düştü, biri düştü.
O da düştü.
Arabasına bindim, arabasına bindim. Adamın arabasındayım.
Aha. Gittin hocam ya.
Geldi mi Emir?
İndir arabada, indir.
Nerede adam?
Patladı.
Patladı araba.
yetmiş dört vurdum, öldürün. Kaçıyor, helal.
Öldü.
Oldan, oldan.
Kendimle beraber şey adamı da vurdum.
Sen kaldır, fondipteyim. Bu arada bir takım gelebilir.
Kaldırıyorum.
Bir takım gelebilir, dikkatli olun.
Aynen gelebilir.
Ne yaptı lan bunlar böyle?
Anlamadım ki değişik bir şey yaptı.
Araba patlaması iyiydi ya.
Geldiler, öldüler ve gittiler. Abi arabayı ben patlattım ya şeyle,
Aynen.
Ben şununla giderim bu arada.
mitralyözle.
Bu daha iyi bir item. Alan da geldi hocam. Gelin. Hocam sen her şeyini bas.
Zırh mırh yok mu ya?
İblisinden doğru gelin. Zırh vereceğim.
Evet.
Atıyorum sana.
Alayım zırhları burada.
Bak zırh attım bak derede. Medkit'i atıyorum.
Tam tam zırhlar. Ahmet iki doğru.
Attım medkit'i yukarıdan. Ben şuradan bir araba çözeyim size.
Ne güzel attım lan ben.
Dur bakayım burası boş.
On senin miymiş?
Geldi geldi şey geldi. Madalyona giderdik aslında ha.
Benim bir tane itemim kayıp.
Gidelim istersen. Geliriz biz sana şu an.
Ne itemin kayıp lan?
Mamut tabancası vardı elimde.
Ha ben aldım ben aldım.
Bas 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 bas.
Vereyim mi?
Ha tamam kalsın. Yok yok kalsın kalsın.
Lama buldum.
Şey aldım onu yani zıplatan bomba aldım.
Tamam.
Hatta şey alacağım ya direkt. Roket motor alacağım.
Ben motor vereyim. Motor iyiydi.
Aynen aynen motora basın kanka.
Gidelim.
İkisine geldim ben. En son burada arkadaşlar bir tane biliyorsunuz boss vardı. Şimdi Shogun öldükten sonra Shogun kalesinde Kendo var.
Aa olmuyormuş.
Niye? Çünkü aldık bak hikayeyi uygun yapıyor yani eş zamanlı olayı. Buradaki arkadaşlar maske yani Daigo tarafından öldürüldü. Ve şimdi burada Karagül var. Ve Karagül bize demişti ki bakın farkındaysanız Karagül'ün yanında John C var. Bak buraya taşındı.
Ara
Gördüğüm karanlıklarla yüzleşebileceğinden emin misin demiş. Evet Karagül. Karagül'ü alalım. Karagül reis çıktı. Evet bakın aynı ve şu anda bu haritanın arkasında arkadaşlar bu haritanın arkasında yani elinde tutmuş olduğu şeyin arkasında bu döngünün haritası var. Aynısında Midas. Bizden bir şeyler gizliyormuş gibi hissediyorum Karagül. Evet Karagül çok büyük ihtimalle event sırasında arkadaşlar bir farklılık yapacak. Çünkü bizden bir şey saklıyorsun diyor. Bakın John C burada ve Karagül birlikte araştırma yapıyorlar. Sanki ödev yetiştirmeye çalışıyorlar gibi. E, bakın şurada bir tane maske var. Şu maske. Bu maskenin aynısı şu anda Daigo'nun yüzünde arkadaşlar. Maskeli Mera'da çünkü bunun üretimini yaptı. Kimle? Baron'la birlikte. Baron aslında güçlü bir karakter değil. Parayla iş yaptıran bir karakterdi. Daigo'yla birlikte bunu deneyecekler. Lan John C'yi nereye çıkarttım baksanıza. Vurdum anasını. <laughs> Hadi hocam gel. Şuradaki madalyonu da alalım hem adam vururuz. John C'de farklı bir şey gelmemiş arkadaşlar. Dün bir arkadaş demişti o yüzden geldim buraya. Ee, farklı bir konuşma metni gelmemiş. Ama e, event sırasında şu olabilir. Çünkü rifflere giriş seslerini duyduk biz. Belki yukarıda gene böyle Chapter birdeki gibi riffler olacak ve bizim otobüs döngümüz ta, e, bütün rifflerin içine gir çık gir çık gir çık yapacak. Biz bunu bir sezonda görmüştük ve sonrasında portalın içerisinde karanlık bir yüz, o da Star Wars. Star Wars geliş sağlayacak arkadaşlar. Gel soldan.
Fight var abi yukarıda haberin olsun.
Bir tane de trailer var arkadaşlar, onu da izleyeceğim. Videonun sonunda Star Wars'a. Gel abi yukarı. Gel abi yukarı vurduk. Anti attık. Canı bir.
Nerede?
Nerede?
Vallahi bir aşağı atladı.
Gördüm. Biri düştü, biri düştü, biri düştü,
Hepsi kaçıyor.
Ay bak çok korktum lan.
biri düştü.
Beyaz.
Adamlar aşağı atladı ama.
Tamam. Boss'u alıyoruz.
Aldım.
Yapıştır boss'u, adamlar aşağı atladı. Boss'a üç kişi seri. üç kişi seri. Aa, mitralyözüm var. Var abi.
Mitralyoz sıkıyorum ya.
Vur abi.
Nereye gitti? Orada.
Vur abi, vur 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 çabuk. Antiye gelecekler.
Vuruyorum vuruyorum.
Helal.
Öldü.
Mitralyoz çok iyi bir şey ya.
Helal helal. Hocam ben bütün madalyonları çaldım, kusura bakmayın ya.
Var mı S M G mermimiz? S M G mermimiz var mı?
Ee, var al. Bütün madalyonlar bizde anasını.
Eyvallah. Tamam yeterli.
Hocam nerede?
Aynen.
Şurada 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 şurada.
Nerede abi? Gördüm.
Daha zor silahla iyi vuruyorum. Kolay silahla vuramıyorum ya. Öldü adam. Hiç atlamayalım oraya. Alan da geldi zaten. Ölecek onlar.
Adam adam bir tane daha bir tane daha. Bir tane daha.
Gördüm.
Aynen. Mermim yetişmiyor oraya ya hiç.
Benim yetişi otuz üç.
Full crack.
Bir mamut mermisi yetişmiyor oraya.
Mecbur çıkacak. Mecbur çıkacak. Alan geldi.
<laughs> Adam ne kadar rahatsız ediyor.
İşkence.
Adam yok oldu. İşkence yaptık adamı.
yirmi yedi beyaz. Bir yirmi yedi daha.
Öl artık ya.
Bir yirmi yedi daha.
Of.
Bir yirmi yedi daha.
Tamam, alana ölecek. Alana vur ki damage yesin ha. Kaç vuruyor? D P S bir vuruyor.
Yürü.
<laughs> Tara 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 tara.
Darbe yirmi sekiz daha yedi. Bir yirmi sekiz daha yedi.
yirmi bir, yirmi bir, yirmi bir öldü öldü.
Bitti.
Öldürdüm öldürdüm.
Nice.
Helal be.
Gel hocam öbür tarafa atlayın. Atla tramboline buraya. Arkadaşlar bir tane e, trailer mı geldi bilmiyorum. Yusuf atmış bana, ona bir bakacağım. Star Wars arkada. Gel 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 gel. Şunu vur hocam.
Adam var.
Evet, Star Wars yeni trailer'ı yayınlandı
Adam var. Çatışma var şurada.
Gördüm gördüm.
Fortnite YouTube'da.
Solda da var. Emir sen git şu soldaki adamı vursana şurada.
Tamam.
Adam solo.
Ben sağa giriyorum abi, bilgin olsun.
Bunlar bot kaldı sondaki. İyi, iyi adamları biz mid game'de vurduk.
Şöyle.
Bunlar boting. Vur abi. Tamam, bu da öldü. Son adamları seri seri vuralım. Gördüm onu. Biz iyileri ortada vurduk hocam, anladın mı? Sana iyi kalmadı.
Aynen.
<laughs> O arabacılar, ondan öncekiler.
Bu da öldü.
Bas abi. Tamam, sağa doğru şuradan yukarı çıkalım. Evet arkadaşlar, win aldık. Sonra zaten botlar kaldı. İyi adamları ortada vurduk. Şimdi sizlere bazı görseller göstereceğim arkadaşlar. Star Wars'la alakalı görseller göreceksiniz. Şimdi hazır mısınız arkadaşlar? Fortnite T R'de zaten bir paylaşım yapılmıştı. Ee, önce bir onu sizlerle birlikte izleyelim. Sonra neler geleceğini hep birlikte görelim arkadaşlar. Bir saniye. Evet, Dinçer abi de bizim ortak grubumuz var arkadaşlar. Dinçer abiden gelen gizli bilgilerde. Önce video izleyelim. Bu resmi bir video. Galaktik hesaplaşma. Fortnite adası şu anda kötülerin elinde. Göklere çık. Evet bakın umut duruyor. Star Wars geldi. Şu anda Rift yayıldı. Evet bakın. Çok farklı bir sezona gidiyoruz arkadaşlar. Çok farklı. Oy. Map'te bayağı yer değişik.
Evet, bu karakteri de gördük. Galaktik Savaş Battle Royale iki Mayıs günü arkadaşlar şu anda Fortnite evreninde olacak. Çok farklı olacak. Neden? Evet, Star Wars'ları biz gördük mü? Gördük. Ama bu tamamıyla arkadaşlar bu oyun dünyasına geliyor. Yani bütün meta bu oyun dünyasına gelecek. Ve şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Battle Pass'i burada görebiliyoruz. John C'yi görebiliyoruz. Rift'le yarılmış ve Star Wars bu evrene gelmiş. Yakışır mı? Yakışır. Sonuçta Marvel'da gördük, D C'yi gördük. Ee, burada bir Star Wars'u da tamamıyla bir metada bir sezonda görmek güzel olacak. Ama farkındaysanız Umut ve Kendo'yu gördük. Demek ki yaşıyorlar. E, şu anki portal eventinde ne olacağını göreceğiz. Evet, böyle uçaklar var. Bunları sürebilecek miyiz bilmiyorum. Ben süreceğimize inanıyorum. Çünkü tema tamamıyla Star Wars oldu. Bu troll bir Battle Pass karakteri olmuş. Bunlar evet karakterler. Bakın. Şöyle tek tek bakın ve kötü karakterimiz Falfatin. O da burada ve klonlanabilme yeteneği var aslında. İki karakteri canlandırıyor bu. Büyük ihtimalle Fortnite'da da böyle bir hikaye sunacaklar ve iyilerle kötülerin savaşını göreceğiz. Kötü bir alem şu anda Pandora kutusu gibi arkadaşlar oyun dünyasına giriş sağlayacak. Bakalım neler olacak. Hep birlikte göreceğiz çünkü Star Wars sezonu cidden saracak gibi gözüküyor. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.